Kazara Aşk, Çakıl Taşları, Vuslat ve Pis Yedili gibi projelerde rol almış oyuncu, sunucu ve tiyatrocu Ümit Kantarcılar kimdir? on Ekim bin dokuz yüz seksen yedi yılında Antalya'da doğan Ümit İbrahim Kantarcılar, otuz üç yaşında, bir seksen sekiz boyunda, terazi burcu ve bir kızı var. Ailesi Antalya'da yaşayan Kantarcılar'ın kendisinden on dokuz ay büyük olan avukat bir ablası bulunuyor. Çocukluğundan beri oyuncu olmanın hayalini kuran başarılı oyuncu, ilk olarak okul tiyatrosunda tiyatro yapmaya başladı. Daha sonra Antalya Belediye Tiyatrosu'nda yer alan Ümit Kantarcılar, iki bin beş yılında, on yedi yaşındayken Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde konservatuvarı kazanıp tek başına İstanbul'a taşındı. Burada eğitimini tamamladıktan sonra ise Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nda oyunculuk yapmaya başladı. Öğrenciliğinin ilk yılında dönem dönem evsiz de kaldığını ifade eden tiyatrocu, geçimini sürdürmek için on iki Türk Lirası karşılığında halı sahada kalecilik ve Ramazan kolileri paketleme gibi işlerle de meşgul oldu. İlk kamera önü oyunculuk tecrübesini iki bin altı iki bin yedi yılları arasında yayınlanan Hayat Türküsü'nde canlandırdığı Cengiz karakteri ile yaşayan Ümit Kantarcılar, iki bin altıda İki Aile, iki bin on yılında ilk defa başrol oynadığı Çakıl Taşları, iki bin on birde Küçük Sırlar ve Yerden Yüksek, iki bin on üç yılında Pis Yedili, iki bin on beşte Şehrin Melekleri, iki bin on altıda Rengarenk, iki bin on yedide Kanatsız Kuşlar, iki bin on dokuzda Vuslat ve iki bin yirmi bir yılında rol aldığı Kazara Aşk dizilerinin yanı sıra, iki bin on sekizde Savaş, iki bin on dokuzda Bizim Semtin Çocukları ve Dert Bende Sinema filmlerinde yer alarak, iki bin on dört yılında Kızlar ve Anneleri, iki bin yirmi yılında ise Apartmanlar Yarışıyor, yarışma programlarında da sunuculuk yaptı. Oyunculuk dışında kamp yapmaktan hoşlanan ve spora karşı ilgisi bulunan ünlü oyuncu, futbol oynamayı ve crossfit yapmayı da seviyor. iki bin on dört yılında meslektaşı Gamze Topuz ile evlenen ve iki bin on altıda da boşanan Ümit Kantarcılar'ın bu evlilikten dünyaya gelen Elis Naz adında beş yaşında bir kızı var. İşte Ümit Kantarcılar'ın Instagram paylaşımları.